Halil Recber Piyasa'dan herkese günaydınlar, iyi haftalar diliyorum değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Peki her zaman olduğu gibi sağlık sıhhat diyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, hemen şöyle bir müziği bir kısayım. Piyasalar klasik bir girizgahla başlayalım. Her zaman hareketli, her zaman volatilite var. Tabii ki yaz aylarında dahi bu zaman zaman çok ciddi volatilitelere neden oluyor. Şimdi birkaç kitap göstereceğim size. Mesela Jim Simons, en son gösterdiğim bu kitap. Geçen hafta canlı yayında göstermiştim. Jim Simons'ın bu kitabını mutlaka okuyun derim. Neden bunu söylüyorum? Çok önemli bir matematikçi. Ama aslında piyasalardaki işleyişin paranın hareketiyle, paranın ne yapmak istediğini, ama hangi paranın? Akıllı paranın. Şimdi para var, akıllı para var. Akıllı para nedir? Akıllı para aslında arkasında bilginin gücüyle hareket eden para. Peki bilgi nedir? Bilgi oluşabilecek bir gelişme öncesinde, bu bir şirketin alabileceği bir ihale, şirketin gelecek olan karı, onun ötesinde çok önemli bir bilgi. Bunu fiyat, akıllı para alır ve piyasada fiyatlamaya başlar ve hareket eder. Eğer siz de bu akıllı parayı takip ederseniz çok şey yakalayabilirsiniz. Jim Simons da tamamen matematiksel, istatistiksel, aynı benim yıllardır anlatmaya çalıştığım, belki 20-25 yıldır anlatmaya çalıştığım, hani o çok kişinin takip ettiği, izlediği haberler, veriler, bir takım koridor haberleri, bir takım söylentiler, bakın bilançolar dahi değerli arkadaşlar. Bunların hepsi siz duyuyorsanız, ben duyuyorsam, hepimiz duyuyorsak önceden fiyatlanmıştır. Ama Jim Simons diyor ki her şey matematik diyor. Bu Jim Simons'ın 1945 yılındaki bir anısı da var tabii ki. İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in Almanların kendi içindeki şifreli haberleşme sistemini de, algoritmasını da denetleyen, gören, yorumlayan görevli bir kişi tabii ki. Şimdi çok uzatmayayım tabii ki. Jim Simons'ın en büyük özelliği şu. 50, yanılmıyorsam 54 yaşında borsalarda işlem yapmaya başlıyor. Bakın 54 yaşında. Ve açık ara dünyanın en büyük getirisine sahip fonunun sahibi. Ve geçen yıl kaybettik Jim Simons'ı. Ben çok geç tanıdım ama kitabını iki defa okudum belki. Bunun ötesinde tabii ChatGPT var artık, oradan da çok rahat özet isteyebilirsiniz veya dinleyebilirsiniz. Bu kitaptan da pandemi döneminde hatırlayacak arkadaşlarımız 20 tane Skala Yayıncılık bize hediye etmişti. Ben de 20 taneyi arkadaşlarımla adreslerine göndererek paylaşmıştım. Bir kitap daha var. Benim 1900, belki birçok kişi bilmiyordur ama 1995 yılında yazdığım bir araştırma kitabı. Türkiye'nin ilk araştırma, detaylı araştırma kitaplarından bir tanesi. Sonra da yıllarca gazetecilik yaptık. Ekonomi köşe yazarlığı yaptım falan filan. Neyse, bu kitabı da nadir kitaplardan ısmarlayabilirsiniz. İkinci kitap, üçüncü kitap var ama sponsor arıyoruz diyormuşum falan. Tabii sponsor da o anlamda sponsora da açığım. Bunun ötesinde bu videoları daha fazla izlenmesini istiyorsanız, daha fazla video yapmamı istiyorsanız sponsor olabilecek Türkiye'de çok aracı kurum da var, borsada var, kripto şirkette var falan filan ama biliyorsunuz Türkiye'de başarı şeysiz kalmıyor, cezasız kalmıyor. Onun için biz ne desek hikaye, boş ver, sıkıntı yok. Biz bugüne kadar kendimiz geldik, devam ediyoruz, devam ederiz. Problem değil. Ama bu videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız ve şu an abone olursanız size bir reklam daha yapacağım, ondan sonra bitireceğim. Eğitimler arkadaşlar, bakın eğitim, eğitim, eğitim diyorum ben gerçekten. Bütün 37 yıllık tecrübemi, 38 yıllık tecrübemi paylaşıyorum. Gün içi her gün, biraz önce detaylı bir çalışma yapıp eğitim grubunda paylaştım. Gün içinde güçlü hisseler, güçlü kriptolar, emtialar, pariteler, artık aklınıza ne gelirse her gün düzenli bir şekilde bunları alacaksınız ve bir yıllık, sadece bir yıllık, bir kere mahsus bir yıllık bir çalışma. Özel eğitim. Ben trader olmak istiyorum. Halil, senin şu gün içinde ya öyle söylüyorsun ki şu dakika söylediğinde alış geliyor. Şu dakika söylediğinde satış geliyor. Yani zamanlamayı yakalamak anlamında. Biliyorsunuz bunu. Binlerce defa paylaştım, burada paylaşıyorum. Ben ama haftalık yapmak istiyorum. Günlük yapmak istiyorum. Biraz daha uzun vade yapmak istiyorum. Zaten onu da yapıyorsan bize söylüyorsun 74 bin dolarken Bitcoin 124 bin dolar demiştin. Bugün 14 Temmuz Ve Bitcoin 122 bin dolara geldi. Peki bundan sonrası ne olacak? Hep bu böyledir. Yani abi bugün ne olacak? Bundan sonra ne olacak? Tamam onu bırak da bunu. Onu bırak değil kardeşim. Şimdi bu hareketi yapınca biliyorsunuz şey vardı, Oynat Uğur'cum vardı spor yorumlarında, futbol yorumlarında. Neyse orayı geçeyim. Arada böyle dağıtıyorum. Maksat dağıtmak değil tabii ki. Şimdi burada önemli nokta şu. 74 bin dolarken 124 bin dolar. Bunu nasıl söylüyoruz? Neye göre söylüyorum? Veya bugün gün içinde ne olacak? Mesela şu hareketi nasıl tespit edebiliyoruz? Bakın size bir şey göstereceğim. Bakın burada göreceksiniz. Gümüşü 10 gün önce hatırlayacaksınız. 10 gün önce bir video yaptım ve bu videoda paylaştım. Bu tweetimin altında göreceksiniz zaten. Bu video var paylaştığımı, o dakika itibariyle paylaştığım. Yani bu günleri nasıl çıkartıyorum? Gün içinde neye göre alıp satıyorum? Uzun vade, kısa vade, anlık. Bakın anlık. Bugün şu aralıkta seyreder dememin sebebi. Ayın 11'inde şu aralıkta seyreder diye paylaştığım bir çalışma. Siz de bunları özel eğitime gelirsiniz. Detaylı şekilde size zaten anlatıyor oluyorum. Sınıf eğitimi, özel İstanbul eğitimi var arkadaşlar. Bakın 24 Ağustos. Beklerim. 6 kişilik. Fazla yapmıyorum. 6 kişilik bir eğitim. Şimdiden kaydınızı yaptırabilirsiniz. Dönüyorum o zaman piyasalara. Şimdi dolar endeksi demiştim. Dolar endeksi yavaş yavaş tepki veriyor. Euro dolar paritesi bir düzeltme derken hemen dönelim o zaman. Çok uzatmayalım. Nereye dönelim? Altına dönelim arkadaşlar. Bakın altın stabil. Altında hatırlayacaksınız. Ben altın dönemi bitti dedim. En azından bu yıl için altında çok bir şey beklemiyorum dedim. Ve 22 Nisan'dan beri altın bakın prim yapmıyor. Hatta 22 Nisan'dan neye gelmişiz? Evet, 15 Mayıs'a geldiğimizde %10'luk bir düşüş yaşamıştı ve stabil seyrediyor görüyorsunuz. Yeni zirve yapmıyor. Evet, stabil seyredecektir. Belki zaman zaman biraz daha yukarıları yoklayabilir ama biraz daha zamana ihtiyaç var. Yine de bu stabil hareket belli bir bantta seyretmek isteyecektir. Aşağıda 3300'ün altı biraz daha alt bantları test etmek anlamında olur ama şu an için bu bölge bu hafta oldukça dar bir aralıkta seyredeceğini düşünüyorum. Ama gram altın, gümüş altın bunlara döneceğim gramdaki duruma da. Ama ne demiştik? Bakın 22 Nisan gümüş çok güçlü, gümüş altından ayrışabilir.
Peki nereye gidebilir? Bakın %16 yaptı o tarihten sonra. Şimdi gümüşte büyük olasılıkla 1980 yılında görmüş olduğu bir zirve var. 1980 yılında gümüşün gördüğü 55 dolar var arkadaşlar. Gümüş büyük ihtimalle buraya doğru hareketine başladı diye düşünüyorum. Investing'e girin bakın geçmiş yıllardaki 1980 yılındaki zirvesini. Peki 1980 yılındaki zirvesi aynı zamanda bakın 2011'deki zirvesi. Yani aslında resmi büyüttüğünüzde şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Bakın resmi büyüttüğünüzde teknik analizler hemen bunu aa diyecek arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey çıkıyor gümüşte. Şu an uzatmamak anlamında yaptım. İsterseniz açabilirim de, problem değil. Gümüş şunu yapıyor arkadaşlar şimdi. Peki benim ısrarla bir senaryom vardı. Ya açayım aslında ya. Açayım. Beklersiniz değil mi? Bekler misiniz? Tamam. O zaman açalım. Şöyle. Gümüş Investing. Hemen açıyorum. Gümüş vadelisi. Şimdi bakayım o tarihi görebileceğim mi? Biraz bekleteceğim sizi. Siz de burada detayları okuyabilirsiniz. Özel eğitim, internet eğitimi, günlük eğitim. Kendinize yapacağınız en iyi yatırım arkadaşlar. Ulan bu, kaçırmıyoruz, arada bir reklam yapıyoruz, görüyorsunuz da. Şimdi şöyle geleceğim. Buldum mu? İnşallah bulmuşumdur. İnşallah, maşallah. Subhanallah, ülke bu duruma geldi. Evet. Şimdi evet buldum. Güzel. Şimdi hemen grafiği açıyorum. Reklamı kapatalım. Geldik. Nereye geldik? Arkadaşlar bakın. Gümüş. Reklamı da kapat. Reklam üstüne reklam. Ne yapalım olacak? Şimdi arkadaşlar gümüşün 1980 yılındaki zirvesi. Aslında ben 55 dolar gördüm. Bu vadelisi. Vadelisi problem değil. 55 dolar. Bu neye benziyor sizce? Biraz önce çizdiğim grafiğe benziyor mu? Şuna 1980, 2011 düzeltme çanağı. Neye benziyor? Evet. Fincan kulp. Ben bunu ilk fincan kulp formasyonu var dediğimde bir programda CNBC'de yıl 2006 olması lazım. Arka taraftan rejiden bir kahkaha gelmişti. Bu adam ne diyor? Fincan kulp falan filan. İşte o zaman teknik analiz daha yeni yeni Türkiye'de öğreniliyor ki ben 1992 yılında teknik analiz 93 yılında başlamıştım falan filan. Şimdi bakın fincan kulp. Dönelim bir daha grafiğe. Fincan kulp. Peki o zaman şöyle bir şey var. Bu fincan kulpun hedefi neresi? Şimdi bakın 3 dolar.
55 dolar. Arada kaç dolar var? 52 dolar. Peki 52 dolara 55 doların üzerine koyarsak neresi çıkıyor arkadaşlar? Uzun vadeli. Bu uzun vade de öyle çok uzun vade değil arkadaşlar. Önümüzdeki 18 ayla, burası önemli. 18 ayla maksimum 24 ay içinde. Evet, 100 dolar. Söyledim, doğru söylediniz. 100 dolar. 100 dolara gidecektir. Peki bunu şöyle söyleyeyim bakayım. Bitcoin küllerinden doğacaktır diye bir videom var benim. Hatırlayacaksınız. Bitcoin küllerinden doğacaktır. 16 bin dolar. Bitcoin 16 bin dolar. Peki 16 bin dolar öncesi neydi? 69 bin dolar. 69 bin dolardan 16 bin dolara düşecek dediğim bir video var. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi 16 bin dolara geldiğinde 19 bin dolar 16 bin dolara geleceğim dedim. Sonra ne demiştik? Bakın başlık attım. Bitcoin küllerinden doğacaktır. Gümüş 100 dolar. Şimdi o zaman ne olacak? Gümüş 100 dolara mı gidecek? Evet arkadaşlar, gümüş 100 dolara gidecek. Ama ilk etapta bir 2011'i bir yoklayalım. Yeni bir rekor yapalım şu Temmuz Ağustos'ta, Eylül'de. Temmuz Ağustos'ta yaparız diye düşünüyorum. Sonrasına bakarız. Eğer siz günlük biraz önce gösterdiğim şu, bakın şurada bahsetmiş olduğum günlük sistemi öğrenmek isterseniz de zaten özel eğitime bekliyorum sizi. Günlük hap çalışmaları takip edersiniz, görürsünüz. Çok dağıtmayayım, çok motive etmeyeyim. Demotive etmeyeyim. Şimdi döndük. Gümüşteki bu hareketin beklentimizin arkasından altın dedik, gümüş dedik. Gram altına, pardon özür dilerim, çok özür dilerim. Hemen bakın GMŞ, TRF. Bazı arkadaşlar diyorlar ki ya Halil ben gümüş alıyorum ama bankadan alıyorum, şuradan buradan, aradaki makas çok. Arkadaşlar borsada fonu var, bakın fon. Borsada şöyle fonu var. Hisse senedi alır gibi alıyorsunuz. GMŞ, TRF yazayım buraya da isterseniz. G pardon şöyle yazayım ki şey olmasın. Büyük harflerle de yazalım. GMS, TRF. Bu borsadaki Finansbank'ın gümüş fonu. Anlık işlem görüyor. Bakın yani makas falan yok. Orada alıp satabileceğiniz bir fon. Hisse senedi gibi. Gümüş yükseldiği sürece gümüş, bu yükseliyor. Gümüş düştüğü sürece düşüyor. Yani gümüşle relatif değil, parite değil pardon. Gümüşle beraber hareket eden bir enstrüman. Dolayısıyla bu da bir yatırım enstrümanı olarak değerlendirilebilir. Ki ben bunu uzun süredir söylüyorum. Bakar mısınız? Muhteşem ve yolu çok açıktan. Dedikten sonra dönüyorum. Dönmeyeyim aslında ya, çok fazla oldu zamanda. Çok da uzatmayayım. Gram altına bakalım diyeceğim. Gram altında stabil. Böyle haberler olacak yani önümüzdeki günlerde. Altın rekor kırıyor falan filan. Gaza gelmemek lazım. Gümüş daha mantıklı olacaktır. Döndükten sonra Bitcoin'e dönelim arkadaşlar. Peki Bitcoin'de ne demiştik? Bitcoin'i Bakın 122.600'ü gördük. Şimdi Bitcoin'de potansiyel hedefimiz neresi? 125.000. Peki geldik mi? Hemen hemen yaklaştık. Peki buradan satış mı gelecek? Biraz daha bir coşku olması lazım. Bakın hatırlayacaksınız Nisan'da. Nisan'ın öncesine döneyim. 20 Ocak'ta 109.000, 110.000. Ne demiştim? Dedim ki bir 75.000'e bir gelelim. Sonra bakarız. Bir düşelim önce bir 75.000'e. 2-3 ay içinde düzeltme yapalım. Ondan sonra bakarız. Ve çok güzel geldik buraya. Şimdi büyük olasılıkla biraz insanların gözlerini dolar görmesi lazım. Bir coşku olması lazım. Gaz verilmesi lazım. Onun için büyük olasılıkla arkadaşlar önümüzdeki günlerde 24-48 saat içinde, hatta bu hafta boyunca da olabilir bu. Bu gazın verilmesi, gözlerin dolar görmesi gerekir. Az kaldı. Bunu da yapacaklar diye düşünüyorum. Az kaldı. Fenomenler, uzmanlar size gaz vermeye çalışacaklar. 200 bin, 250 bin, 300 bin, 1 milyon, 5 milyon, 1 milyar falan diyeceklerdir. Bunlar açıkçası nasıl söyleyeyim? Bunların birçoğu, bakın birçoğu normal bir şeyden bahsediyorum. Ben şeyden bahsetmiyorum. Gerçeklerden bahsediyorum. Bunların %99.999'u boğa karakterli arkadaşlar. Yani boğa nedir? Borsada hep yükselsin, hep para kazanıyor. Hep böyle bir dünyanın olmadığını biliyoruz. Traderlar farklı, bambaşka bir şey. Traderlık bambaşka bir şey. Çok özel bir şey traderlık. Bir de trendçilik vardır. Trendçilik vardır ama trendi de herkes işte yorumlayamaz. Düşüşe odaklı değildir insanlar. Herkesin doğası gereği insanlar, herkes doğası gereği boğa karakterlidir. Bir şey alayım ki yükselsin, para kazanayım. Boğa karakteri budur. Ama bir şey satayım ki düştüğünde de para kazanayım mantığı çalışmaz. Çünkü böyle öğretilmiyor. Alarak para kazanacağın söyleniyor. Hani hep derler ya, bir yere gidiyorsun alışveriş yapayım, markete gideyim alışveriş. Ama üreteyim satayım mantığı çok yerleşmez. Çünkü burada farklı bir felsefe var. Onun için çok felsefe de yapmayalım. Pazartesi sabahı millet zaten yeni <laughs> işe gidiyor. Onun için şunu söylüyorum arkadaşlar. Grafikleri okurken nasıl okuyacağız? Çok basit bir şekilde okuyacağız. Olabildiğince Jim Simons'ın da söylediği gibi piyasaların şifresini çözen kitapta. Ben de 1995 yılında çıkan kitabımda, yani tam 30 yıl olmuş ya. 30 yıl önce yazmışız bu kitabı. 32 yıl falan. Bu kitapta da bazı şeylerden bahsetmiştim. Basitçe, olabildiğince basit. Her şey, hayat basit düşünmekle muhteşem sonuçlar veriyor. Onun için şunu söylemek istiyorum. Olabildiğince basit düşüneceğiz, basit bakacağız. Temiz bir görüş açısı olacak. Çinlilerin atasözünde bahsetmiş olduğu gibi. Bir resim bin sözcüğe bedeldir. Onun için ben artık önümüzdeki 24-48 saat içinde Biraz daha piyasayı geri çekilip bakmak gerektiğini düşünüyorum. 130'lar büyük olasılıkla 124'ün üstünden itibaren 130, 124, 124, 130 kaç puan var? 6 puan. Yani %4'lük o bölgede, %4'lük o bölgede bir dolar gösterecekler gözlere. Coşku verecekler, gaz verecekler. Biraz önce anlatmış olduğum fenomenler, uzmanlar, üstadlar, duayenler. Bunların da birçoğu traderlar hariç bakın. Trader, iyi traderlar hariç. Trader, herkes traderım diyor. Herkes trader. İyi traderlar, kazanan traderlar hariç. Bunları saymış olduğum duayen, üstad, uzman, feno. Ya bunlar daimi boğa oldukları için birçoğu maalesef bunların gazı devam edecek. Ha, çok tecrübeliler buradan satış gelebilir. Tabii ki diyecektir. Tabii ki satış gelecektir. Tabii insanlar bazıları sorgulayarak da hareket edecektir. Bunların gazına çok gelmemek lazım. Nereden nereye geldiğine bakmakta, ne kadar sürede nereden nereye geldiğine bakmakta fayda var. Yaklaşık ben şöyle söyleyeyim 1, 2, 3, 3,5 ayda neredeyse bakın %65'lik yükselişi bulduk söyledik. Şimdi bundan sonraki süreç evet 124'ün üzerinde 130. Belki ilk o coşku ve istekle buraları deneyebilir. Buralarda çok da gaza gelmemek lazım ama yine de bakacağız. Ben tam nokta vermek her zaman olmuyor. Genelde yakalıyoruz ama bunu da izliyor olacağız. Bu doğrultuda hareket ediyor olacağız. Şimdilik aslında söylemek istediklerim bunlar. Borsa, yabancı borsalar mesela, yabancı hisse senetlerinde listeye girenler, listeden çıkanlar Amerikan borsalarında vardı. Amerikan borsalarındaki durum, Borsa İstanbul, onun ötesinde dövizler, emtialar farklı emtialar da var mesela. Öyle bir emtia var ki mesela platin son 20 yıldır zirvesinden uzak. Paladyum iyi gitti. O da çok ciddi düşüktü. Bakır. Bakır'da mesela çok ciddi bir süreçten bahsediyordum. Yeni rekorlar görebiliriz. Ertesi güne dikkat dediğim gün şu gündü. 7 Temmuz Trump vergi koymuş. Bakın bunları dahi görebilirsiniz. Yani bir trend içinde haberlerin, kötü haberlerin nasıl fiyatlandığını, iyi haberlerin nasıl fiyatlandığını önceden tahmin edebilirsiniz. Yani bir resim bin sözcüğe bedeldir. İyi haber gelebilme ihtimali yüksek olan bir trend. Veya artık bu trendde çok bir şey bekleme. Hatta bu trendde kötü haber gelme olasılığı gibi bir takım süreçler vardır. Her şey haberler, her şey hikayeler, her şey akıllı paranın girizgahta bahsetmiş olduğum önceden birileri tarafından haberi alıp Akümüle etmesi, yavaş yavaş girmesi, insider yapması, yani içeriden bilgiyi alması, sonra da trade etmesiyle, insider trading dediğimiz şey üzerinden gitmesiyle oluşur. Durum bu. Eğer siz de bunları öğrenmek isterseniz, piyasalara farklı bir bakış açısıyla yaklaşmak isterseniz, yaklaşmayı bırakın. Abi ben para kazanmak istiyorum derseniz özellikle özel eğitimime bekliyorum. Veya özel İstanbul eğitimimiz var. 6 kişilik kontenjan arkadaşlar. Bekliyorum. Veya günlük, abi ben günlük bir çalışmaları bir göreyim ona da bakayım derseniz bekliyorum. Şimdilik durum bu. Umarım herkes sağlıcakla, gönlünce kazanır ve piyasaları anlamaya çalışır. Anlamak çok iddialı bir kelime ama piyasalar çok da anlaşılmaz. Ama akıllı parayı anlarsanız, akıllı parayı takip ederseniz, parayı takip ederseniz, akıllı parayı takip ederseniz, özellikle akıllı parayı takip ederseniz anlamaya gerek yok. Para kazanmaya başlayınca zaten anlatırsınız. Onu demek istiyorum. Evet, durum şimdilik bu değerli arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. İyi haftalar diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler.